Arkadaşlar merhaba, nasılsınız, iyi misiniz dostlarım? Arkadaşlar bugün değişik bir video çekmek istedim. Ee, daha doğrusu sizlere de yardımcı olsun düşüncesiyle ben örgülerimde kullandığım küçük ev videomu, daha doğrusu ev kameramı sizlere de anlatmak istedim arkadaşlar. Ben bu kamerayı hani daha önceki sitelerden baktım, oradan buradan baktım. Bunların e, yardımıyla da kendimce şöyle bir kamera ayarladım. İki tane alete ihtiyacım vardı arkadaşlar. Hepimizin elinde olan mesela selfie çubuklarımız var. Bir tane selfie çubuğuna ihtiyacımız var. Bir tane de bu tarz böyle deterjan kutusu olabilir, şampuan kutusu olabilir. Bu tarz plastik bir kutuya ihtiyacımız var arkadaşlar. Benim böyle evimde kullandığım, içinde hala deterjanım var. Bitmiş olarak kullandığım bir deterjan kutusunu ben e, örgülerimin videosunu çekebilmek için kendime bir kamera düzeni hazırladım arkadaşlar. Bunu nasıl yaptığımı sizlere anlatmak istiyorum. Çünkü ben bu sistemi kurur, kurarken kendime çok zorlandım. İşte ne yapabilirim, ne edebilirim. Bazı yerlerden fikir almaya çalıştım. Kimisi bilgi vermedi, kimisinin verdiği bilgiler bana eksik geldi. Derledim, topladım. Sonunda kendime böyle bir kamera kurdum. Ve bu kamerayla arkadaşlar bir yılı belki de geçti. Ben örgü videolarımı bu kameralarla yapıyorum. Çok da memnunum. Hem hesaplı hem mesela bilmiyorum, dışarıdaki kameraları da sordum ama nasıl kullanılacağını bilemedim işin doğrusu, ne yalan söyleyeyim. Ama bu benim için çok kolay oldu. Haydi nasıl kurduğumu sizlere şimdi burada anlatayım arkadaşlar. Dediğim gibi böyle bir tane e, plastik bir kap elinizde mutlaka olacaktır. Hani bir tane şampuanlarınız veya deterjanlarınız, kremleriniz vardır evlerinizde. Kapağını açtım arkadaşlar. Kapağını açtım. Şu ağız kısmını birazcık daha yaklaşabilir misin hayatım? Eşim çekiyor bu arada şu an beni arkadaşlar. Kapağımızın şu ağız kısmını birazcık kestim. Elimdeki selfie çubuğunu bunun boyuna gelecek şekilde ölçüsünü, tabii ki uzun bu açılıyor ama benim için yeterli gelecek seviyeye getirdim ben. Sizler istediğiniz seviye, daha yüksek istiyorsanız o seviyeye de getirebilirsiniz. Ben şu seviyeye getirip selfie çubuğumu, e, selfie çubuğumun üzerine böyle bir naylon poşetle de sardım. Boş olan kutumun içine koydum arkadaşlar. Şu an içinde deterjanım olduğu için koyamıyorum. İçine koyduğum bu çubuğumu sulandırdım. Gayet sulu bir şekilde alçıyı getirip içine döktüm arkadaşlar. Bu bunun içinde alçıyla döndüğü, dondu. Donduğu zaman da arkadaşlar Şu şekilde bir kamera elde ettim. Bakın, bu benim bir yıldır videolarımı çektiğim evdeki ev düzeni kameram arkadaşlar. Bakın selfie çubuğumu burada dondurdum. Şu an bakın donmuş vaziyette. Ayar yeri, birazcık daha yaklaşabilir misin hayatım? Ayar yeri burada, bakın istediğiniz şekilde o yanla bu yanla çevirebiliyorsunuz. İstersem uzatabilirim ama dediğim gibi benim için ölçü burası çok güzel. Mesela ne yapıyorum? Elimdeki cep telefonumun, birazcık şöyle arkaya gelir misin hayatım? Cep telefonumuzu selfie çubuğunun şurasına bu şekilde bildiğiniz gibi yerleştiriyoruz arkadaşlar. Telefonumuzu yerleştirdik. Elimizde olan telefonumuzu yerleştirdik. Telefonumu açıyorum. Biraz ışıktan dolayı şu an telefonumuzun kamerası belki bulanık gelecek sizlere ama arkadaşlar telefonumu açıyorum. Kamera ayarını açıyorum. Hayatım birazcık daha yaklaşabilir misin? Bakın şu an şu an telefonum, şu elimdeki telefonum kamerası açık. Bakın ellerim görülüyor arkadaşlar. Bu düzenekle isterseniz eğer hani herhangi öğretmen adayısınız veya öğretmensiniz, yazıdır bir şeydir paylaşacaksınız. Bakın arkadaşlar, hayatım kameramın üstüne birazcık daha gelir misin? Bakın yazılarınızı paylaşabilirsiniz. Yazdığınız yazıları, resimleri ne yapıyorsanız. Bakın kameramız da burada. Gayet güzel. Yani şu şekilde önümde tutarak arkadaşlar. Birazcık karşıdan alabilir misin hayatım şu şekilde? Kamerayı bu şekilde e, önüme tutarak, ellerimi şöyle alttan çalıştırarak arkadaşlar bu şekilde, yani kameranın eliniz alıştığı zaman zaten zorlanmıyorsunuz bile. Çok rahat örgüyse örgünüzü, yazıysa yazınızı yapabiliyorsunuz. Eğer örgüyse yapacaklarınız, zaten örgü düzeneğim buradadır benim. Alıyorum tığımı, şişimi, her neyse örgülerimi bu şekilde yapacağım örgülerimi buradan yapıyorum. Bakın arkasından rahatlıkla ben bunu görüyorum. Belki size şu an görmüyorum gibi gelecek ama ben bunları görüyorum arkadaşlar. Hem kameramda görüyorum hem kameramın altında yaptığım örgülerimi görüyorum. Bu şekilde yapıyorum, ediyorum ve örgülerimi sizlere bu şekilde anlatıyorum arkadaşlar. Yani elimizde olan malzemeyle hiç yok, e, masrafı yok denecek bir şekilde ben bu kamera düzeneğimi hazırladım arkadaşlar. İnşallah sizler de bu tarz düzeneklerle işlerinizi görecek kameralarınızı hazırlarsınız. Dediğim gibi ben çok sordum, soruşturdum ama en güzel bu şekilde buldum arkadaşlar. İnşallah sizlerin de işine gelir, işine yarar. Ben sizlere küçük bir videoyla bu, e, bu yöntemimi anlatmak istedim. Çünkü çok zorlandım. Kimisi yardımcı oldu, kimisi olmadı, kimisi yanlış bilgi verdi bilerek, kimisi eksik bilgi verdi. Ama en sonunda ben bu yöntemi kurdum. Sizlerin de inşallah işine yarar, siz de işlerinizde kullanırsınız diyorum dostlarım. İnşallah daha güzel işlerde görüşmek üzere. Sevgiyle kalalım, hoşça kalalım.